Hamur getireceğim diyor anne.
Ha yok getirme diyorum ben.
Getirme. Niye?
Ha, ha, getirme diyorum.
Niye?
İki tane bir simit getir, şey simide. Vallahi
Sokak simidi.
sokak simidi getir, çok seviyorum ben çayla. Ha.
O da kalori.
Oo, simit ayrı.
Niye? O veriyor mu Karatay?
Hiç çok sıcak vallahi şimdi şey yapıyor.
Veriyor mu Karatay simidi?
Tabii karıtay beni.
Ben gidiyorum anne.
Tamam, tamam demiyorum.
Bir şey diyor musun? Hülya bir şey diyor muymuş?
Hülya bir şey demiyor. Öpüyorum, selam söylüyor.
Ha. Ha. Hadi bay.
Hadi bay bay.
Neyse anne ben gidiyorum.
Hı.
Sabah iki kere arayacağım dedi. Arıyorum yengemi, arıyorum yengemi aramıyor.
Aa, işte aradı.
Arıyorum aramıyor. E, ben etiketledim buradan. Onu gördü.
Ay, ay sus Allah.
<laughs> Anne onu gördü.
Dır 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 kafamı tütsülüyor. Ha. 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 Bak iki üç günde bu hesabı olmaz kal demiş. İyi. Tabii tabii tabii. Oh iyi tabii. Sen ne, ben evdeyim. Çarşamba memolar gidiyor. Ha tamam. Tamam.
Perşembe biz de yokuz, sana o gelsin tek.
Yok kız.